Gel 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 gel. Koyunlar nasıl kilitlenir?
Suya dikkat edin. <laughs> Korktun mu?
Aa yine eşek. Sıpaymış ya sıpa. Sıpa yine baba.
Evet bak o da küçük. Aa, yanınıza geliyor.
Korktu korktu. Korktu korktu.
Anneannem gelin.
Baba beni geçirsene. Baba koyunlar nasıl çağrılır? Ben baba.
Gel dur dur dur.
Gel. Gel. Ben nasıl buradan geleceğim?
Öyle çağırınca gelmez babacığım onlar. Orada su var.
Suya hayır batmayın bak suya.
Dur Tuğra geçme o tarafa.
Gelsene sen baba, sen de gel baba.
Gel.
Dur sen, dur dur sen. Ayağını ıslanırsa bak. Ay.
Gel. Gel.
Yeter. Kafasını ayağının altından sokmuş, gördün mü?
Gel şu yavrunun yanına gidelim. Bak şu yavru. Bak şu kahverengili yavru.
Yatıyorlar bak.
Evet. O. O.
<laughs> Aha, kaçtılar.
Korkuyorlar. Bizden korkuyorlar.
Yapmayın Kuzey, korkutma.
Aa, birisi daha geldi.
Tuğra sen de koş.
Aa, birisi meme emiyor.
Hey hey hey.
Meme emiyorlar baba. Meme emiyorlar. Hey. Kaçtı. Yavuz sen, sen de yanlarına gel. Baba. Aa bak bir tane onun üstüne çıkmış.
Aa!
Lan birisi emmiyor.
Bak o hamile, gördün mü? Bak karnına baksana nasıl.
Aa, korktum ya.
Kuzu yok mu hiç ya?
Kuzu yok. Hiç kuzu yok. Oho. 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 Oho.
<laughs>
Oho. Aa gidiyor bir tanesi. Biri gidiyor. Su içmeye gidiyor su. Ne?